Evet arkadaşlar, selamünaleyküm öncelikle. Yine sikilişli bir güne merhaba.
Evet.
Bugün de sikilmek için buraya geldiğimizi düşünüyorum.
Aynen öyle.
Bakalım. Şimdi.
Bakalım hesapta var on dört nokta seksen beş.
Şimdi ne yapıyoruz? Gidip de Mispack açıp da kendimizi ufak ufak siktirmiyoruz.
Tabii be kardeşim.
Almışken büyük bir yere kalalım.
Aynen.
O zaman şundan ben başlıyorum. Bir tane açalım.
Bir tane.
E, bir, iki tane mi açalım? Ben amına koyayım, açalım iki tane. Bir sana bir bana. Ne çıkarsak alacağız mı?
Ay.
Envantere. He?
Evet.
Hadi bakalım. Şunu kapatalım.
Oh tam Revolver tam benlik.
Eh. Tamam, beş on beş. Ne verdik? yedi. Dursun amına koyayım. Yeterli paran yok diyor. Bitti.
<laughs> Bye bye.
Bitti. Bye bye. Şimdi bakalım yedi doları katlayabileceğiz mi o YouTuber'lar gibi? Hiç sanmıyorum katlayacağımızı da. Bu ne lan? Bize veriyor mu bundan? Ne bu? Aga bir otuz dokuz diyor. Bu kaç paraymış ki bir otuz dokuza düşmüş. ikiden e, çok düşürmüş amına koyayım. Ama açacağım bir tane. Onun avradını sikeyim. Ah gel oradan bir bıçak. Aa dur bakayım, tam duracakken kaydıralım. Aga Glock'ta duracaktı. Ne yapma durdun ki?
Ne? <laughs> Bir sonraki blokta durduk amına.
Aynen.
<laughs> Kaydır bir daha onu.
Amına koyayım onu.
Durdurma onu sakın.
Aa Glock'ta duracak o be.
Eee.
Şansımıza sokayım amına koyayım. Heh. Evi kaydırmanın bir mantığı yok ki amına koyayım.
Mantığı yok ya amına. Blokta, blokta kaydırıyor, blok geliyor.
Pasa Glock'ta duruyor. Sikim öyle işi amına koyayım.
Aşağılara in bir bakalım şuralarda neler var amına.
Ne var ne var. dört dolardan bir dolara düşmüş.
O zaman muhtemelen içindeki drop da düşmüştür ama.
Aynen bakalım bir. Ne çıksa oynarsın. E, bize gelecek de bu. Sokasın onu. Şu gelse ya. Bir tane bundan denemek istiyorum. Deneyelim mi? Şey değil mi bunlar be?
Hı.
Tabut.
Bak.
Aman koyayım, tabutçulara gidiyor. King Formül gelse ya.
Gene kaydır bakalım.
Kaydıramayayım, kaldı öyle. E bu ne maşallah be, hep kar yaparız. Onun ben amına koyayım. Hadi bir tane sen seç.
İn aşağı. <clears throat>
Amına koyayım, farmlama şey de yok ki anasını sikeyim.
İşte aynen bir bakalım.
Bize bir dolar lazım, hep çıksın isteriz biz. Başka başka başka. Bunlar bile pahalı amına, bir bunlar ucuzmuş. Buna bak amına. Lan ne gelecek ki amına?
Amına ne gelsin?
Bak bunu indirmemişler göt verenlere bak.
Evet.
Bak bak bunlar ben amına koyayım.
Başka ne var aşağıda?
Glock var.
Ha, tek tek tüm silahları koymuş.
Aynen.
Ama ne koyayım?
Ne istiyorsun?
U M P kırk beşi niye kasa açarsın?
Hiç amına ne çıkacak ki içinden? Gali.
Burada madencilik mevzusu yok değil mi?
Bakalım. Yok galiba.
Hmm.
No, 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 no. YouTube vakaları diyor. Bak, İnsanları siktiniz, bitirdiniz amına koyayım. Şimdi ne açacağız? Önemli olan konulardan biri de bu. Hemen zaten beş dakikada bırakacağız şeyi falan. S S G ve A W P diyor. Like. E bu gelecek sana be oğlum. De bu Safir Ağa gelecek.
Ya siktir Safari, envanter Safari aldı zaten.
Aynen amına koyayım. Bıçağımız bile var Safir Ağa'da amına. dört altmış dokuzumuz var Memo. Bu neymiş? E gelecek bize tebu tebu. Ya Pavos gelecek.
Ya şöyle iki ile üçte açabileceğimiz bir şeyler açalım ya.
Var mı ki?
bir sıfır dokuzda Twitter case var, Telegram case var.
altmış dokuzda Instagram var.
Bakayım ya.
Ne çıksa kullanırsın o derece yani. O kadar güzel. Aslında biliyor. Ama ne açacağız ki başka?
Kaçlı açabiliyoruz bunu? Altılı.
Altılı.
<clears throat> Ne yapalım?
Açalım gitsin. Video da fazla uzamasın.
Evet.
Bu gece mutlu olduk yeter. Hadi bakalım. Instagram case'miş. Bir bıçağımız yok mu aga?
<laughs> Yok.
Her zamanki YouTube terimleri. Bir bıçak istiyorum. Sanki isteyince veriyor amına koyayım. Abi mükemmel.
iki seksen üç.
En pahalısı hangisi burada? Bu mu? O da eski. Anası sikilmiş. doksan beşe de dur bakayım. Şu şunlardan yapalım mı lan? Savaş. Eh Memo senin en sevdiğin şey.
Evet.
Bunu bulursun artık ama hayvan değilsin o kadar.
Bunu bulsam da istemem ama. Hadi beş.
Aldım babayı, bence birdeydi. Yo, anasının amındaymış. Evet. Gerçekten bir tane daha patlatıyorum Memo. Üçün. Heh, bul bunu Memo.
Ben alayım.
Dört mü? İki mi?
Az önce
Böyle geldi. Az önce buradaydı. Bu burada çıktı. Şimdi burada çıktıysa burada çıkar. Çıkmadı.
Bunlar hakikaten katıksız orospu çocuğu. Bunları ben amına koyayım. Şimdi kaç dolarla girdik be? sekiz. Aga çok büyük yerdayız.
Çok büyük yerde.
Anasını sikim var ya, ben ne yapacağım hiç bilmiyorum amına koyayım. Hiç öyle yükseltmeye falan gerek var mı?
Yok.
Bence de yok. Satalım. O zaman iki tane delikanlı gibi kasa açalım. İki tane. Çıkan itemi alalım gidelim.
Tamam.
Ne açalım? Yok mu şu dört buçuk dolarlık böyle taşaklı bir kasa. Profesyonel diyor, ne bu? Amına koyayım, bunlar gelsin de prosu. Bana gelecek bu zaten var. Ben bunu bedava alıyorum sitelerden amına koyayım. Adam atıyor üç yüz dolara on tane cover de geliyor diye. Gelecek de bu ananın amcı. Ne açacağız Memoş?
Türkiye mi açsak?
Nerede Türkiye?
Bak işte güven vermeyen bir kasa amına.
Amına koyayım ne gelecek zaten, tamam açıyorum bundan. Açıyorum.
Dur bekle veya açma.
E ne yapayım, bekleyeyim, dua mı edeceğim?
Ne yapalım?
Ya amına koyayım onu yapalım bunu yapalım açalım bitsin.
Takıl kafana göre.
Heh, gidin mi sen?
Ben biraz camdan bakmak.
E bak hadi. Ben sana söyleyeceğim. Sen bak camdan aşağı. Kalkayım bile de görmesin bir şey. Amına koysunlar. He? Açtım açtım. Bir tane daha açıyorum. Kaydırmalı geldi Memo. Durdukça kaydıracağım. Kaysana. Oo. Oo. yedi. Satınız. dokuza gene çıktık Memo. O kasa bize bir şey verir ama ne verir?
Bak kızanlar şey yapıyor.
Ne yapıyorlar?
Mesela açıyor ya kasayı.
He.
Satıp peşine bir daha açıyor. Satıp peşine bir daha açıyor.
Evet. O zaman öyle mi yapalım?
Öyle yapabileceğim bir kasa.
Bundan yapalım mı? Bu kasa güzel bence.
Öyle.
Açtım. Hadi bakalım. Kaydırmalı yapalım bunu. Bu belki iyidir. Bak kaydırmayayım.
Kaydırma.
İyi. Satayım bir daha mı açayım?
Sat aç.
Zararmış aslında. Neyse. Kaydırmalı. Ellemeli. Ya kaydırsana işte, ananı götünden sikeyim. Ne yapayım ben bunu? Götüme sokacağım bunu. Amına kum topları. Şimdi bunu en baştan basacağım. Tabi böyle amına sinir etti beni. Onun şeklini oynayacağım amına koyayım.
Akira of. Bir daha dene amına.
Tekli tekli açmasaydın keşke şunları böyle.
E, tekli tekli aç dedin ya bu amına kodumu. Öyle demedim mi oğlum?
Hayır öyle bir şey demedim.
Ben hatalıyım o zaman amına. Hah, kaydırmadı da. Ben öyle anladım o zaman Memo. Göt benim amına koyayım. Aga süperiz yine ya. Benim çok hoşuma gitti bu kasa ama.
Benim amına koyayım zaten hiçbir sikim olmadan bunu.
Bunu bile açamıyoruz anasını sikeyim. Ya on tane mi açalım lan, ne yapalım amına koyayım. De bunlar ne gelse kullanacaksın ki amına. Bir sik gelse bir sik kullanamam.
Bunlar öyle. Aç kafana bak.
Ne oldu, mutlu oldu mu? Kasa açalım, kasa açalım. Al. Aga bıçağımız var mı? Var. Yarrak var bizde amına. üç dolar yaptım abi.
Süper.
Abi ben böyleyim amına koyayım ya. Ben de bu tarz delikanlıyım, anlıyor musun? Şimdi de bunun ben bu e, sözleşmesini deneyeceğim. Bakalım orada ne gibi bize bir şeylik yapacak, anlıyor musun? Şimdi nerede bizim bu? Ha. üç tane açılabiliyor mu bundan? dört tane açılıyor. Geleni sözleşmeye basıyorum. on dört dolarla girersen de böyle amına koyayım sadaka ver amına koyayım. Ama olmaz. Ah amına koyayım. Gene gene şımarttı bizi kasacı. Bak şimdi bak. Öf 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 öf. Aman.
İnsanlar cayır cayır ama.
Cayır cayır amına koyayım. Vallahi. Bir yatırmışız. dört alabilme ihtimalimiz varmış. Bakalım baş mı verdi, ne verdi? E bir yirmi yedi güzel. bir yirmi altı yatırdık. bir yirmi yedi kazandık. Yo sıfır yirmi altı yatırdık. bir dolar kar aga.
Süper aga süper.
Sen ne diyorsun amına? Ben şu kartlar hoşuma gitti ya Memo. Şimdi burada yüksek vermesi lazım. İki tane yüksek çıkartıyorsun. Anam, eh. Ama ne kodumun topu. Söyle bir rakam ver çabuk.
Altı.
Ananı eşekler siksin senin.
Hep yan yana açmak.
Böyle mi? De bunu açak. İyi ki açmamışım.
Üç amına sağ taraf paso kırmızı.
Biz gittik sol tarafını açtık.
Aga bitti. Arkadaşlar salak salak şeylerle oynamayın. Gidin iddia oynayın amına. Şuna bir beş dolar yazıyorum. Bunu buradan çek.
Şey,
Ha, item seçeyim. Bunu buradan çekiyorum. Bütün şansımızı da burada kullanmak istiyorum.
hayırlı olsun sen de.
Bizon değil mi?
İyi seçimdir. Buraya
Güncellemiştim.